Merhaba arkadaşlar, bugün ben nereye mi geldim? Kadizi'ye geldim. on bin metrekare alanda inanılmaz ve uygun fiyatlarda ev eşyaları bulabilirsiniz. Aklınıza gelebilecek her şey var. Az önce içeriye girdim ve şok oldum. Hollanda'da hiçbir yerde bu kadar uygun fiyata ürünler yok. Size hemen göstereceğim. Siz de şaşıracaksınız. Hemen girelim. Bardaklar var. iki euroya, bir euroya. Black November özel kampanyalar, bir euroluk böyle bir set var. Şöyle çerezlik, çok tatlı. Biliyorsunuz bu meşhur aynalar şu anda çok moda ve burada fiyatlar sadece elli euro. Bunlar normalde doksan euro. Loris e, markası parfümler var ve fiyatlar sadece dört doksan. Ablalarım, teyzelerim, bacılarım, bak size ne göstereceğim. on iki adet e, tencere setleri sadece kırk euro. Şöyle bir göstereyim. Şuradaki gördüğünüz set sadece kırk euro. Kütahya porselen setleri sadece bacım yirmi euro. yirmi dört parçası. Ve burası da halı bölümü arkadaşlar. Burada ne kadar çok halılar var. Abicim el salla. Gel gel şöyle hemen bir anlat. Vallahi şu halılar şöyle bir göstereyim. Bak bu halılar mesela sadece yirmi euro. yirmi euro. Bak bunlar daha e, böyle kalın halılar. Onlar da hemen göstereyim. Bunlar da yirmi beş. Şu halılar mesela göstereyim. dokuz euro mutfağına ser koy. Ve hepsi yıkanabiliyor. Şu halılar da şöyle vallahi bak hele dokuz euro bile değil. Şimdiki göstereceğim halılar ikiye iki doksan. Hemen şöyle bir göstereyim. Çeşitleri çok güzel. Şu anda bunlar çok moda. Şunların güzelliğine bak. Gerçekten çok güzel. Halılar gerçekten çok çok uygun ve burada gördüğünüz gibi herkes kapış kapış gelmişler. Herkes alıyor. Ve üst kata çıktığımızda böyle hep lambalar var, koltuklar var ve burada da çok güzel koltuk ve puflar falan görebilirsiniz. Bunlar normal fiyatı dört yüz elli beş yüz euro. Burada sadece yüz elli. elli beşe, yirmi dokuza, otuz dokuza hep böyle e, sandalyeler ve e, çok uyguna fiyatlar var. Şöyle gösterelim. Bize şu gri yirmi dokuz çok güzel. Şöyle göstereyim hemen. Bu da yirmi dokuz. Çok da güzel. Ve burada masalar var arkadaşlar. Bu masanın fiyatı yüz doksan beş. Bu masanın fiyatı iki yüz elli. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir masa. Şöyle altı. Bu da bu şekilde. Şunu da hemen fiyatını göstereyim. Bu da yüz elliymiş. Vallahi çok çok uygun. Bu da iki yüz elli. Bu renk masa iki yüz elli. Şu küçükleri de yüz yirmi beş. Şu büyükler mesela var burada. Bu iki yüz elli.
Arkadaki de iki yüz elli. Bunlar da iki yüz elli. Yani çok güzel değil mi? Şu masaların güzelliğine bakın. Gerçekten çok güzel. Ben çok beğendim. Ben şunu çok beğendim. Bu renk çok güzel. Hemen de şöyle sandalyeler koymuşlar. Uy-, uydurmuşlar şöyle. Şu çok güzel. Bunlar çok güzel gidiyor. Ve dediğim gibi şunun fiyatına bak hele. Kurban oldum. iki yüz elli. Şimdi göstereceğim yatak seti sadece bin doksan euro. bin doksan euroya şunu, şunu yatağı bütün set halinde alabiliyorsunuz. Anne yakınlaştır. Ve şöyle çok güzel ışık sistemi de var. Anne gel. Şöyle gösterelim. Şöyle iki taraflı şöyle güzelce ışıklı bir şekilde çok güzel bir set halinde, e, bir yatak seti sadece bin doksan euroya satışta. Bazalı yatağımızı şöyle açalım. Çok güzel bir şekilde arkadaşlar sadece bin doksan euro. Ve son olarak bu kısmı da size göstermek istiyorum. Burada hep parkeler var. on altı, on altı, on iki. Burada sekiz euroya parke var metresine arkadaşlar. Yani yedi doksan sekiz euro bile değil. Şöyle gösterelim, çok büyük bir alan. Yani buraya gelin, bütün evinizi döşeyin ve yere evinize geri dönün. <laughs> Öyle söyleyeyim. Bak orada sekiz doksana parkeler var. Şöyle gösterelim. Çok büyük bir alan.